Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allah-u Teala'ya hamdü senalar olsun. Seher vaktinde bizleri sahurda uyandırdı. Sahur gibi bir sünneti ifaya muvaffak eyledi. Her bir amelimizi, salih amelimizi başka bir salih amele Cenab-ı Hak destek eylesin. Sahurdan bir maksat da odur zaten. Oruca kuvvet olsun. Malumunuz Efendimiz sahur yapınız. E, tasahharu fe inne fis sahuri bereke. Sahurda bereket vardır buyurdu. Yahudiler sahur yapmadan oruç tutarlar. Onlara da muhalefet ediniz buyurdular. İbadette bile e, kafirlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhalefeti bize öğretiyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sahurlarımızı, seherlerimizi e, bereketli eylesin. Aziz kardeşlerim, Kur'an'a başlamadan önce bir dua ile bidayet yapalım. Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Allahümme azim ragbeti fih ve ce'alhu nuran li basari ve basireti ve şifaen li sadri. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi vecihi ve kavvi bihi cesedi ve keffir bihi zunubi ve rzukni tilavetehu ala ta'atike ana elleyli ve atrafen nehar ve huşurna ma'an nebi ve alihil ahyar. Allah'ım sen Kur'an-ı Kerim'i hak üzere indirdin, o da hak üzere böylece indi. Allah'ım Kur'an'a karşı ilgimizi artır, onu gözümüzün nuru, gönlümüzün şifası, keder ve üzüntümüzün ilacı kıl. Allah'ım dilimi, dilimizi Kur'an ile süsle, yüzümüzü Kur'an ile güzelleştir, bedenimizi onunla kuvvetlendir, ruhumuzu onunla diri tut, mizanımızı onunla ağırlaştır. Gece gündüz sana itaat için Kur'an okumaya bizi muvaffak kıl. Bizi Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, onun hayırlı ehli beytiyle birlikte haşreyle. Amin. Tekâsür Suresi sekiz ayet. Nübüvvetin, vahyin ikinci yılı. Mekke'deyiz. Kur'an'ı bir doktora benzettiğimizde sanki içinde bulunduğumuz Mekke toplumunu muayene etmiş, toplumun çoğunda servete tapma hastalığı var diye teşhis koymuş. Ne diyor Kur'an-ı Kerim bize bu sure üzerinden? Servete tapma hastalığı bir asırda değil, her asırda görülen bir hastalıktır. Bu hastalığın devası servetin adını değiştirmektir. Servete emanet dersen servet nimet olur. Servete benim dersen emanete ihanet olur.
Tekasür kelimesi aziz kardeşlerim, çoğaltma tutkusu, çoklukla övünme, çoğaltma yarışı anlamlarına geliyor. Her çoğaltma kötü değil tabi. Eğer sizin hayatınızda çoğalan şeyler Allah ile bağlantınızı zayıflatıyorsa bilin ki o çoğalmalar sizinle ve bizim kiminse onun aleyhinedir. Yok eğer tersi oluyorsa, servet çoğalırken Allah sevgisi, o serveti Allah yolunda verme arzusu da artıyorsa o çoğalma, çoğalma güzeldir. Allah ziyade etsin denir. Malın, mülkün, servetin çoğal, çoğalırken bunları Allah yolunda verme isteğin de çoğalmıyorsa bil ki sende eksiklikler çoğalıyor demektir. Surede öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Ölmeden önce kendimizi nasıl sorguya çekeriz? Son sekizinci ayet. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Evet. Yani ve o gün nimetten mutlaka sorguya, sorguya çekileceksiniz buyurdu Rabbimiz. Haber veriyor ki bu ayet, bu durumda bütün insanlar bu ayetin muhatabı. Peki bu hesap verme ne zaman olacak? Cevap, ölünce. Peki insan ne zaman ölecek? Ecel gelince. Ecel ne zaman gelecek? Her an. Her an gelebilir. Öyleyse her an sorguya hazır halde olmalıdır. Hesap karşısında insanlar ikiye ayrılıyorlar. Bir, hesabı ahirete bırakan, hesapsız kitapsız bir hayat yaşayan insanlar. İki, hesabını dünyada yapanlar, ölmeden önce kendilerini hesaba çekenler. Sorgularını kendileri yapanlar. otuz beş yaşındaki bir insan için rüyada görülen bir sorgu örneği verelim. Sorgu odasındasınız. Sorguya önce gözden başlayın. Gözün önüne şimdiye kadar baktığı her şeyin kayıtlarını koyun. Ortada yüz yirmi iki bin dört yüz saatlik bir görüntü var. Neden derseniz, bir insanın yaşı otuz beş ise, akıl baliğ olduğu günden beri yani yirmi yıldır sorumlu ise bir günlük görüntü kaydı ortalama on yedi saat, aylık beş yüz on saat, yıllık altı bin yüz yirmi saat, yirmi yılda yüz yirmi iki bin dört yüz saat ediyor. Sorguda ortaya çıkıyor ki gözün baktığı şeyler arasında Allah'ın razı olmadığı birçok şey de var. Kulak ve ağızdan çıkanlarla ilgili kayıtları da dinliyorsunuz. Onlarda da sıkıntı var. Bu durumda hem uykudan hem de gaflet uykusundan uyandıktan sonra yapacağınız şey tevbe, istiğfar. Bana ne diyor bu sure? Yani bize ne diyor? Şimdi aziz kardeşlerim, bu kimi insanlar bana Kur'an ne diyor diyor. Kur'an-ı Kerim'i kendine bir mihenk ediniyor. Kimisi de bana ne diyor diyor. Bana ne? Bana ne? Bana ne dememekten bana ne diyor demek lazım. Hesabını veremeyeceğin şeyin hayatına girmesine izin vermeyeceksin. Bir de kendine hesap sorma işini olabildiği kadar günlük yapmaya çalış. Fazla gecikme. Haris el-Muhasibi Hazretleri yaşamış. Ahmed İbni Hanbel'in döneminde. O kendini o kadar hesaba çekermiş ki ona muhasibi demişler. Kendinin muhasebecisi. Her akşam Yani ben bu kelimeleri niye konuştum, ben şu manzaralara niye baktım, ben şunu neden dinledim gibi hep hesap edermiş, kitap edermiş kendisini. Allahu Teala bize de hesabını dünyadayken yapıp ahirette de hesabı çok kolay olan ya da hesapsız cennete giren kullarından eylesin. Aziz kardeşlerim, Sure sekiz ayet dedik. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim zatında merhametli, efa işlerinde merhametli Rabbimizin adıyla. Elhâkumut tekâthur. Malı, mülkü, çoluğu, çocuğu çoğaltma, sahibi olduğunuz her şeyin modelini, kalitesini yükseltme arzusu ve bunlarla birbirinize karşı üstünlük taslama, gösteriş yapma hastalığı sizi öylesine oyaladı ki hatta zurtumul mekabir, ta mezarı boylayıncaya kadar. Hatta zurtumul mekabir, yani bu e, malı mülkü, çoluğu çocuğu, sahip olduğunuz her şeyin modelini, kalitesini yükseltme arzusu o kadar insan oyaladı ki nereye kadar? Ölene kadar. Bu bir mana. İkinci mana Kur'an-ı Mecid'de şöyle diyor. Malınızla, çoluk çocuğunuzla ve bazı üstünlüklerinizle çokluk taslamak sizi Rabbinize itaat etmekten, gazabından kurtaracak faziletli amellerle meşgul olmaktan alıkoydu. Ta ki siz aşiretinizin ve kavmi kabilenizin çokluğuyla övünmek için dirileri saymakla yetinmeyip kabristanları ziyaret ettiniz de ölümden ibret alacak yerde işi tersine çevirerek kabir ziyaretinde bir gaflet sebebi yaptınız. Bu gurur ve iftiharı ömür boyu sürdürerek ahiret gibi en önemli bir işi ihmal ettiniz. Ta ki siz ölüp gömülerek mezarlıkları ziyaret ettiniz. Ee, birçok evet e, rivayetlerde gelmiş. Mekke müşrikleri ki bu sürede Mekke'dir, sayılarıyla aşiretlerindeki çoklukla övünürlermiş. Hatta hızlarını alamaz, kabristana gider kendi ölülerini de sayarlarmış. Bak bizim bu kabristanda kaç tane ölümüz var, onları da sayarsak sayımız şu olur diye. Yani gafletin bu boyutu. Cenab-ı Hak da burada onların üzerinden kıyamete kadar bütün insanlığı uyarıyor. Yani ta mezarı boylayıncaya kadar bu gaflet uykusundan uyanamadınız. Oysa ki verilen nimetler artarken Allah yolunda infak duygusu da artsaydı bu şekilde dengeli bir çoğalma hayrınıza olacaktı. Kella sevfe ta'lemun sümme kella sevfe ta'lemun. Dikkat edin. Büyük bir yanılgı içindesiniz ve yakında bunu bileceksiniz.
Evet. Yakında ne büyük bir aldanış içinde olduğunuzu bileceksiniz. Ama o zaman da iş işten geçmiş olacak. İki kere geldi bu ayet. Allahu alem biri kabirde bileceksiniz. Yani düştüğünüz yanlışı. İki, mahşerde bileceksiniz. Yahut da pekiştirmek için, vurgulamak için. Peş peşe aynı e, meyanda ayetler gelmiş. Kella lev ta'lemûne ilmel yakîn. Eğer aklınızı kullanıp ilahi vahye kulak vererek gerçeği doğru kaynaktan kesin olarak bilmiş olsaydınız, leteravunnel cehim, yol yakınken dönerdiniz ama böyle giderse cehennem mutlaka göreceksiniz. Evet. Sümme leterabunneha aynel yakin. Evet, evet. Bu konuda hiç ama hiç şüpheniz olmasın. Onu hem de kendi gözlerinizle göreceksiniz. Sümme letus'elunne yevme izin anin naim. Ve her şeyi ayan beyan gördüğünüz o gün dünyada verilen her nimette mutlaka sorguya çekileceksiniz. Birçok sahih hadis-i şeriflerde hurma ve su gibi zaruri yiyecek ve içeceklerden dahi mesul olunacağı, özellikle güvenlik ve sağlık, göz ve kulak gibi nimetlerin şükrünün sorulacağı bildirilmişse de bu sorgu inkar eden ve farzları ihmal eden kimseler hakkında azaba dönüşen bir azarlama niteliği taşıyacak, ibadetlerini yapan müminler hakkında ise nimeti hatırlatmak kabilinden olacaktır. Hazin tefsirinde böyle geçmiş. Yani bu hesaba çekilme kafirler için azap şeklinde, müminler için de Rabbiniz şu şu nimetleri vermedi mi? Verdi ya Rabbi. Verdin ya Rabbi, ihsan ettin diye bu nimetleri hatırlatma kabiliğinden olacaktır. Ancak buna rağmen Hazreti Ebu Bekir Efendimiz gibi sıddıkiyet makamında olan zevat her bir nimeti istifade ederken böyle onun mesuliyetini, sorgu sualini, hesabını hatırlarlarmış. Haramın azabı, helalin hesabı var bilinciyle yaşarlarmış onlar. Hatta bir seferinde Ebu Bekir Efendimiz soğuk bir su içerken ağlıyor. Yanındakiler diyor ki sizi ağlatan neydi? Ey müminlerin emiri. O diyor ki bir ayet aklıma geldi de o beni ağlattı. Sümme letus'elünne yevmeydin anin na'im. Tekasür sekizinci ayet. Sonra o gün nimetten mutlaka hesaba çekileceksiniz. Bu ayeti okuyunca bu ayet diyor beni diyor yani korkuttu diyor. Endişelendirdi. Ayetlerden nasıl tesir alıyorlar Selef-i Salihin? Çünkü onların dilleri, gözleri haramlardan azadeydi, koruyorlardı. Kursakları temizdi.
Ayetlerden çok tesir alıyorlardı. Allahu Teala bize de onlara lütfettiği vahyin bereketini ihsan etsin. Bir hadis-i şerifte hatırlıyorum. Ümmetim ne zaman ki birbirine sövüp saymaya başlayacak, Allahu Teala'nın gözünden düşecekler. Ne zaman emri bil maruf nehyan münkeri terk edecekler, o zaman da vahyin bereketinden mahrum kalacaklar. Allah Celle Celaluhu bizi, ailemizi, Müslümanları vahyin bereketinden mahrum etmesin. Şimdi Maun suresi, onu da okuyalım. yedi ayet. Maun demek, evet, en küçük yardıma maun denir Arapçada. Yardımın en azıdır. Yani bu sure ismi üzerinden avam diliyle zırnık yardım yok anlamında kullanılır. Yani ya yardım etmez, edene de destek olmaz, teşvik de etmez. Böylelerini Cenab-ı Hak böyle e, tedip ediyor, uyarıyor. Sure dini yalanlamanın, dini hayatın içinden çıkarmanın sonuçlarından bahsediyor. Dinin hayatın içinden çıktığı yerde bencillik duygusu zirveye çıkar. Bu duygunun zirveye çıktığı yerde de başta paylaşma duygusu olmak üzere birçok ahlaki özellik çukurda kalır. Bu hale gelen insan da başkalarına yardım, yani maun etmediği gibi yardım edeceklere de mani olur. Ne diyor bu sure bize? Bencillik manevi bir hastalıktır. Bu hastalığa yakalan, yakalananlarda şu iki belirti sık görülür. Bir, çok sık bana ne derler. İki, vurdum duymazdırlar. Onlara göre onların canı yanmadıkça yangın yok demektir. Soru şu, bencilliğin zirve yaptığı asrımızda bizde bu belirtiler var mı? Allah'ımız muhafaza etsin. Evet. Evet. Şimdi surede öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Din demek borç demekse, yani Allah'a hepimiz borçluyuz. Boyun eğmeye, vefalı olmaya, rızasını aramaya. Bunun dindara mesajı nedir? Maun kelimesinde anahtar kavram din. Surenin ilk ayetinde bu kavramı görüyoruz. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Din kelimesi Arapçada borç anlamına gelen deyin kelimesinden türetilmiştir. Kelimenin borç anlamına geldiğini bilen bir Müslüman için ben dindarım demek, ben varlığımı Allah'a borçluyum demektir. İnsan hayata böyle baktığında sahibi gördüğü her şeyin adı emanet olur. Her şey emanet olunca emanet üzerinde söz sahibi Allahu Teala olur. Biz kuluz. Elimizdekiler de hep emanet. Bu anlam birinci ayete yansıttığımızda ayet şöyle okunabilir. Borcunu yalanlayanı, kendine verilmiş olan emaneti benim diyeni gördün mü?
Aslen burada اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ, oradaki din aynı zamanda kıyamet günüdür yani. Gördün mü o kimseyi ki o ahiretteki cezayı, o İslam dinini yalan saymaktadır. Evet. Ayeti kendimize sorulmuş bir soru olarak kabul edersek cevabımız evet olacak. Bu evet üzerinden yaşadığımız dünyaya bakarsak dünyada iki grup insan olduğunu söyleyebiliriz. Bir, Allah'ın verdiği nimetlere emanet diyenler. İki, Allah'ın verdiği nimetlere benim diyenler. İşte eşyaya olan bu bakış açısı İslam medeniyeti ile Batı medeniyeti arasındaki en büyük farkın olduğu yerdir. Elindekine emanet diyen insan, emanetin sahibi nasıl istiyorsa öyle harcar. Elindekine benim diyen insana gelince, hayat benimdir, istediğim gibi yaşarım, mal benim değil mi? İstersen başkasına zırnık yani maun vermem der. Madem Müslümanız, Allah'ın verdiği her şeyi emanet diyoruz. Öyleyse kendimizi bir imtihan edelim. Söylemimizle eylemimiz arasında bir uygun, uyumsuzluk var mı yok mu? Mesela göz benim, istediğime bakarım mı diyorum? Yoksa göz bir emanettir, emanet sahibinin razı olduğu yerlere bakarım mı diyorum? Aynı soruları ağzımıza, kulağımıza da soralım. Hülasa süreci inşa eden ayetlerden bencilliğin ilacı infaktır. Paylaşma ahlakıdır. Bana ne düşüyor diyenlerin sayısını çoğaltmaktır. Yani bana ne düşüyor bu hizmette? Elimi taşın altına koyarım. Aziz kardeşlerim, bu infak o kadar büyük bir erdem ki infak, infakın olduğu yerde nifak olmaz. Çünkü münafıklar Allah yolunda böyle e, harcayamazlar. Az verirler, çok konuşurlar. Çok konuşurlar, az iş yaparlar münafıklar. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yukezzibu biddin. Şeklen dindar olan, dinin bir kısım ritüellerini yerine getiren ama iş Allah yolunda vermeye gelince dini yalanlayanı, onun emirlerini yok sayanı gördün mü? Evet. İşte böylesi tipler genelde bencil ve cimri oldukları için yetimi itip kakarlar. Evet. Onlara sertçe kovarlar. Celaleyn'de bir kayıt var. Ebu Cehil, Amr İbni Aiz, As İbni Vail, Velid İbni Mughire ya da münafıkların reisi Abdullah İbni Übey hakkında indiğine dair farklı rivayetler mevcut bu ayetin. Nitekim vasisi olduğu bir yetim bir keresinde çıplak vaziyette Ebu Cehil'e gelip kendi malını istediğinde onu şiddetle kovmuş. Cahiliye döneminde müşrikler kadınlara ve çocuklara mirastan pay vermedikleri için buradaki hakkın miras manasında değerlendirilmesi de uygundur demiş Celaleyn. Hmm. Yani burada Fezalike yed'u'l yetim. Yed'u'l yetim. Yed'u demek ne demek? O yetimi sertçe kovmaktadır. Yetimin hakkını gasp etmek için onu sertçe kovmaktadır, azarlamaktadır. Yoksulu doyurmayı kendisi yapmadığı gibi başkasını da teşvik etmez. Her türlü sosyal sorumluluk projelerine karşı mesafelidir. Ya arkadaş, şurada bak bir e, hayır imecesi yapıyoruz, el ele verdik. Depremzedelerle ilgileneceğiz, yetimlerle, öksüzlerle. Yani e, medresede talebelere yardım edilecek. Ya benim pek güvenim yok işte. E, on beş Temmuz'da gördük, şurada gördük, burada gördük diyerek hep kötü örnekler üzerinden kendi kötülüğüne kılıf arıyor adam. E ne yapalım? Yani Allah herkese verdirmez. Malı temiz olacak, kalbi temiz olacak ki Cenab-ı Hak ona nasip versin. Böylelerinin moral bozucu, enerji israf edici söylemlerini hiç kulak asmadan, hatta onlara sormadan bile. Arkadaş ya efendim destek ol ya da önümüzden çekil köstek olma demek lazım. Onlar yoksul doymayı teşvik etmezler. Sosyal sorumluluk projelerine karşı mesafelidirler. Peki feveylün lil musallin. Önce dini yalanlayanı Cenab-ı Hak dedi ki önce vasfı bu. Yalanlamak. Dini yalanlar. Ahiret gününün hesabı. Sonra yetim itip kalkar. Yoksul doymaya teşvik etmez. Önce itikattı. Sonra cimrilik. Şimdi de namazla alakalı bir uyarı geliyor. Yazıklar olsun bu anlayışla namaz kılanlara, hacca umreye gidenlere, kurban kesenlere, yazıklar olsun komşusu açken tok yatanlara, yazık olsun açlık sınırında milyonların yaşadığı dünyada tokluk sancıları çeke yaşayanlara. Yazık oldu, yazıklar oldu. Tabağındakini sünnetleyen ama tabağındakini vermeyi düşünmeyenlere yazıklar oldu, yazık oldu sorumlulukları karşısında bana ne deyip bana ne düşüyor demeyenlere. Böyle demiş mealde. Ancak şeyde malumunuz diğer meallerden o kimseler ki onlar namazlarında gaflet edicilerdir. Bu yüzden onlar kılıp kılmadıklarını bilmezler. Bak. Yani evet. Feveylül lil musallin. Artık o namaz kılan münafıklar için büyük bir helak ve sonsuz bir yıkım vardır. Münafıklar namaz kılar mı? Kılar. Ama sabah ve yatsı onlara ağır gelir. Demek ki bak münafıklar da namaz kılıyormuş Medine'de. Niye? İslam hakim, namaz kılmamak yani bizatihi ben gavurum demek. Namazsızlık demek Allah korusun. İnsan bile bile namazın farziyetini kabul etmeden namazı terk ederse dinden çıkar. Vel iyazu billah. Men terakes salat müteammiden fakat kefer. Kim bile bile namazı terk ederse hiçbir mazereti yok. Ölü değil, deli değil, özel halde değil. Efendim Komada değil. Namazı terk ediyor. Niye terk ediyorsun? E işte kılmıyorum. Ee, ihtiyaç da görmüyorum. Farz da değil. Ya da kılanlar görüyoruz. Böyle nefis, şeytan, bir sürü bahane. Oysa hiçbir bahane görevin, vazifenin ve başarının yerini doldurmaz. Artık o namaz kılan münafıklar için büyük bir helak ve sonsuz bir yıkım vardır. O kimseler ki onlar namazlarında gaflet edicilerdir. Nasıl? اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ sahun. Sahun ne demek? Onlar namazlarını gaflet içinde kılarlar. Ne demek? İbadetin ruhundan, hedefinden, kişiye kazandırdığı üstün ahlaki değerlerden gafil oldukları için namazlarını ciddiye almazlar. Evet. Namazlarını vaktinde kılmazlar. Bir. Sahun bunlarmış. Namazı bekletir bekletir. İki. Vaktin girip çıkmasını ve kaç rekat kıldıklarını önemsemezler. Yani kılsalar da Rablerini akıllarına getirmezler. Ve tadil erkanlara riayet etmedikleri için tavuk tane toplar gibi süratle kılarlar. Kimileri de namazın farziyetine inanmadıklarından tek başlarına kaldıklarında hiç kılmazlar. Tabi bu Feveylül Musallin hitap ettiği, uyardığı kitle tabaka tabaka. En başta münafıklara. Yani bunlar milletin içinde namaz kılıyor ama zorunlu olduğu için. Yani konjonktür öyle gerektirdiği için. Bakıyorsun bir yerlere yaranmak için adam namaz kılanların yanında gözüküyor. Evet. Oluyor. Medine döneminde özellikle vardı. Yani imkan, iktidar, güç, kuvvet Müslümanların tarafına geçince bakıyorsun adam hiç namazda, niyazda yoktu. Namaz kılmanın e, efendim insana bir bedel ödettiği, namaz kıldığı için işlere atıldığı dönemlerde yok adam. Ama bakıyorsun başa bir namaz kılan biri gelince birinci saflarda. Ha tevbe etmiş hakikaten adam olmuş ayrı mesele. Ama işte gösteriş içinse bu ayet özellikle başta onu uyarıyor. Sonra namazını geciktirenler, namazında Allah-u Teala hatırlamayanlar, yani Şafii mezhebinde iftitah tekbiriyle selam arasında bir kere bile Allah-u Teala hatırlamadan kıldığı namaz batıldır diyor. Tekrar kılması lazım. Hocam nasıl olur? Adam Fatiha okudu, Kur'an okudu, Allah-u Ekber dedi. Subhanallah, nasıl Allah hatırlamaz? Oluyor işte. Yani hepimiz yani keşmekeş bir hayatın içinde yaşıyoruz. Namaza durunca hesap kitap, oo, yani en çok e, hesap kitabı namazda yapıyoruz. Hepimiz de oluyor aslında ama bu iş şimdi bir bile bile yapmak var. Bir de e, kendini kaybediyor sonra toparlıyor. Bu bir değil. Sahabe-i kiramın namazı nasıldı? Onların yanlarında duvar yıkılıyordu, fark etmiyorlardı. Duvar yıkılıyor, namazda fark etmiyorlardı. İşte yani sahabe-i kiram namaza dururken sahabe-i kiramdan birisi, çoluk çocuk kalabalık tabi, Demiş ki orada annesi çocukların sessiz olun işte babacığınız namaza duracak. O demiş ki fark etmez demiş, ben namaza durunca demiş duymuyorum onları. Yani Allah Teala bize de nasip etsin onların bu halini. Ama bunun için çalışmak lazım. Sonra okuduğunu anlıyor, anladığını yaşıyor, yaşadıklarını tebliğ ediyorlardı. Namazın dışında da namazda gibi olunca Allah Celle Celaluhu namazın içinde de onlara huşu lütfediyordu. Ölmeden bize de ulaşmayı nasip etsin Rabbimiz bu makama. Evet. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. O kimseler ki onlar insanların sevgi ve övgüsünü hedeflediklerinden dolayı daima gösteriş yaparlar. Son olarak da ve yemne'ûnel mâ'ûn ve maneviyattaki bu iflasın bir sonucu olarak özde değil sözde dindar oldukları için de ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Zekat ve sadaka gibi faydalı şeyleri konu komşu arasında emanet olarak verilip alınan çanak çömlek ve kap kaçak gibi yardımlık şeyleri de engellerler. Bak. Yani konuya komşuya bazen küçük bir şey lazım. Yani bir iğne oluyor, bir iplik oluyor, efendim bir alet edevat bir şey oluyor. Efendim onu bile vermekten kaçınırlar diyor. Ufacık bir yardım bile çok görürler. İyiliğin büyüğü küçüğü olmaz aziz kardeşlerim ve hangi iyiliğin bizi ahirette kurtaracağını bilmiyoruz. Onun için gönüller almaya, dua almaya, Müslümanların işini görmeye böyle müşteri olalım. Çok hevesli olalım. Yani düşünelim ki birisi bizden Allah için bir yardım istiyorsa o Cenab-ı Hakk'ın bize yönlendirdiği bir sevap vesilesidir. Allah-u Teala bana nasip etti, bana yönlendirdi. Bunun işini göreyim, ihtiyacını göreyim. Benim de Cenab-ı Hak ahirette işlerimi görür. مَا دَامَ الْعَبْدُ فِي عَمْنِ أَخِيهِ. Ee, evet. Kul kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımındadır. Hadis-i şerif var bu konuda malumunuz. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun ahirette ayıbını örter. Kim bir Müslümana bir şey giydirirse, bu çorap bile olabilir. Bir takke olur, bir gömlek olur, bir başörtüsü olur. O onun üzerinde olduğu müddetçe o kimseye rahmet yağar. Kim bir Müslümanı yedirirse, doyurursa Allah Celle Celaluhu, yani Kutsi hadiste geçiyor malumunuz. Ben ey kulum ben açtım beni doyurmadın. Haşa ya Rabbi sen acıkmazsın. Evet ama bir miskini doyursaydın benim rızamı bulacaktın. Beni orada bulacaktın. Ben çıplaktım giydirmedin. Haşa ya Rabbi sen bunlardan münezzehsin. Evet. Ancak bir miskini, garibi, yetimi, üşüyeni giydirseydin benim rızamı orada bulacaktın. Hasta ziyareti yapmak, telefonda da olsa bir sıla-i rahim yapmak, bunlar bizim imanımızın alameti, güzel ahlakımızın belirtisi. Okuyoruz kardeşler ta ki bunların hakikati kalbimize gelsin. En başta bunları ben kendim okuyorum. Ağzım en yakın kulak kendi kulağım.
Ne diyeyim, çok dua etmek lazım, yalvarmak lazım. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu dersleri takvamıza vesile eylesin. Evlerimize bakın talim yapıyoruz, ne güzel. Evlerinize bizi misafir ediyorsunuz. Elhamdülillah. Şimdi ancak burada şunu unutmayalım. Her birimiz evimizin çobanıyız. Mahallemizde efendim bilinç çalışması başlatmak da vazifemiz. Onun için evimizde, camimizde, iş yerimizde, üç yerde muhakkak her gün bir manevi meclisimiz olsun, sohbet meclisimiz olsun. Fetva meselelerine girmeyelim. Onu e, alimlere soralım. Yahut da mesela Diyanet'in fetvalar kitabı var. Açalım orada her gün bir fetva okuyalım, öğrenelim. Çünkü fıkıhsız hayat, haram helal e, dikkat edilmeden yaşanan bir hayat demektir. Bir insanın fetva sorması bile imanının, hassasiyetinin, takvasının alametidir. Başlı başına cevabını bulsun bulamasın. Fetva araması sevaptır insanın. Yani acaba bu konuda güzel Rabbimin muradı nedir? Kitap sünnet ne der? Alimlerin bu konuda fetvası nedir diye araması, araştırması başlı başına bir sevap sebebidir. Niye? Hayatını İslam'a göre yaşamak istiyor. Yani müstefti, fetva soran demek. Müsteftinin fetva arayışı rızayı bari arayış demektir. Bir şiirle de bitirelim. İlim elinde çıra, yakta Rabbini ara, bilmek olmak değildir, olmaya bak olmaya. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.